Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne oynuyoruz?
Korku asansörü.
Evet, korku asansörü. Hadi hemen başlayayım. Hani elektrikler kesildi.
Evet.
Ari.
Uuu, gidiyor. Götüm, götüm kokluyordun senin erken. <laughs> Hala kokluyorsun. Bu ne?
Hayır. Popona daldım ayağım.
Aha Asrın, biliyorum ben bunu, hatırladım.
Ben de.
Beni niye ittiriyorsun?
Kaç kaç. Bu neydi?
Siyah. Siyahlı. He, karton kedi.
Aa!
Run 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 run.
Öldüm.
<laughs> Ben de öldüm.
Çok çok hızlı koşuyor bu.
Arkadaşlar.
Keşke. <laughs> Bu ne be?
Allah'ım ya.
Bir meşale alalım. Paramız kalmadı, geri gidelim.
Mişari.
O meşale ala.
Hadi ben gidiyorum. Gittim.
Dur.
Gittim ben.
Arkadaşlar deli deli usta. Deli usta beni beklemedi.
Ee, götüm kay. Anam hala asansör.
Ay Allah kafam.
Hala asansörün içindeydi, ben öldüm. Hala asansörün içindeydi, ben geldim. Gidiyor.
Benim ikizim var.
Aslında asansörün, aslında asansörden çıkma.
İkisi. Ne? Videodayız. Bu kim? Bu kim?
Anne, anne yukarıya çık, yukarıya çık, en yukarı.
Gri. Hani beyaz adam vardı ya o.
Beyaz adam.
Bıçaklı.
Hayır, koş koş.
Üzgün bir şarkı çalıyor.
Slenderman mı? Yüzü beyaz mı?
Hı hı. Böyle bıçaklı.
Yüzü bembeyaz. Yüz, şu kızı var yanında.
Aa, öldüm.
Bu.
Ben ölmedim.
Arkadaşlar.
Bıçaklı. Bak. Şöyle. Böyle.
Öldüm.
Aslında bir daha giyiyor. Girsin ne olur.
Hala buradayım.
Ne aslında?
Ben A B D'nin aslında senin kardeşin aslında senin kardeşin hile bulmuş.
Ne?
Zıplama ayakkabısıyla çatıya çıkmış.
Biz de çıkarız ki. Aslında çıkarız. Ya.
Asansörde bu.
Aa, uçuyor.
Boşuna points'im.
Yanıyorsun Fuat abi. Benim hiç canım gitmedi.
Boşuna points'im boşa gitti.
O para point değil.
Points de deniyor.
Coin, coins, coins.
Point.
Al şu ne? Points.
İşte onun Türkçesi coins.
Evet.
Ay işte yazılışı points, okunuşu coins.
Olsun bittik biz. Noob.
Oraya mı gideceğiz?
Kaynar Noob.
Allahu Ekber.
Kaynayacağız. Bunda noob var.
Asrın.
Aa, benim babamın telefondaki karakter.
Asrın ben korkuyorum.
Emoş bir ne emoju? Emoş bir dört beş bir. Şu.
Asrın o ne lan? Tövbe tövbe.
Sakın ateşin içine girmeyin.
Mal gibi giriyor herkes. Asrın ben korkumdan neredeyim bir bakar mısın?
Öleceğiniz. Dışarı çıkmayın, giremiyorsunuz. Hadi. Bak.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Asrın zıplama şeyini kullan.
Hayır olmuyor. Çünkü geç kaldı.
Oo kazandım.
Oha bir şey olmadı arkadaşlar. Bu ne? Ni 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 ni. Deli usta. Deli usta. Deli usta, deli usta. Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Kim bu?
Çıkın, çıkın, çıkın.
Bu kim? Bu kim?
Osuruk.
Çıkmıyor bunlar.
Üste üste üste.
Kapı kapalı.
Açılıyor sonra. Biliyoruz.
Aha açıldı.
Baldi. Baldi baldi. Bu şarkıyı herkes bilir.
Aynen bağlı. Ben ne çıkamadım?
Okula. Abi okula gelsin. Abi okula gelsin.
Ah!
Çıksana. Çıkma. Aa geliyor.
Ah!
Aa.
<laughs>
Cetvel sesi geliyor.
İçeri girer. Girmez inşallah.
Öyle bir şey olmaz.
Hazırım.
Ya video çekiyorum.
Hı? Ha.
Efendim?
Ha şey. Ha video bitince söylerim hadi.
Abim abim burada saklanıyor aslında.
Baldi gel lan. <laughs>
Oh be kurtuldum.
Niye benim üstümde saklanıyor?
Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla.
Şıpkı demişsin, şıpkı demişsin, şıpkı demişsin, şıpkı demişsin.
Çık hadi. <laughs> Lan.
Abi.
Sen abininkine çıkıyorsun ben de.
Hayır.
Foot Right Night Funkin. Foot Night Funkin'in adı Foot Right Night Funkin olsun artık. Asrın bu kim?
Aa! Ari.
Siyah, siyahlı olan mı?
Ne?
Ben buraya girdim.
Siyahlı olan mı?
Bunu bilmiyorum.
Neredesin?
Ben asansördeyim.
Biliyorum da adını unuttum. Beyaz adam.
Hari.
Kesin o. Beyaz adam. Beyaz adam.
Aa! Oha!
Oha!
Yok.
Oha! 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 Yuh!
Ve hazırı sonra
Öldüm nasıl?
Ben çok...
Asansörün içine girebiliyor muydu?
adam adam ileri mi lan? Evet giriyor.
Na- nasıl ya?
Bak orada tipi. <laughs> Meşale, zıplama ayakkabısı ve koşu ayakkabısı.
Ben niye koşu ayakkabısı?
Senin baban sigara içiyor mu?
Evet.
Bizimki de.
Cigala mı? <laughs> Asrın cigala.
Cigara. Niye herkes bazıları cigara diyor?
<laughs> Hayır, bazıları cig cigara diyor.
Benim babam Jira
Bizim babam bizim hani berber berber var ya.
Al meşale, taktik, meşale. Zıplama ayakkabısı.
Berberci biz gidiyorduk.
Koşu.
O böyle kestiriyor işte saçımızı. O böyle Adanalı gibi olmuş.
Kim?
Benim gibi.
Kim?
Zıplama, zıplamayı aldım.
Alright.
Berberci. Adanalı.
Kara delik. Asrın bak bakalım.
Siz niye böyle konuşuyorsunuz?
Niye?
Niye böyle konuşuyorsunuz?
Konuşuyoruz.
Çünkü şey Türkiye'li gibi değil de.
Asrın.
Bir git.
Git.
Ahini.
Beyaz adam var. Beyaz yakalıyor.
<laughs>
Hayır.
Gideceğim.
Tıp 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 ışıklar.
Şıngır tıngır, şıngır tıngır, şıngır.
Linga linga babalar. Linga linga şila.
Şıngır tıngır, şıngır tıngır, şıngır tıngır, çukur şıngır.
Şıngırı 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 şıngırı.
Linga linga şila. Cımba.
Arkadaşlar ne geliyor bakalım hemen.
Bu kim bu kim bu kim bu kim? Among Us.
Among Us.
E, buraya çık.
Biliyorum.
Among Us'u Among Us değil.
Aman gos.
Meşale lazım burada.
Aman gas. Linga linga.
Asrın buraya gel. Buraya asla çıkamıyor.
Hui.
Manyaklar galiba bilmiyorlar.
Hakikaten ama.
Takipçi bile.
Az önce çocuk balon giymiş.
Ana.
Dit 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 dit.
Demir masal diyar,
Kazandı.
Şarkısı çok değişik.
masal diyarına gidek mi?
Zıpla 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 zıpla.
Akşam.
Şalleyin.
Gel gel gidelim.
Ne? Kim kim Asrın?
Beni ittiriyor bunlar.
Bak çakmak sigara içiyor.
Ana Asrın ismine bak, adamın ismine bak. Fudenet Funk'un tuşları koymuş adam ismine.
Ne yapıyor?
Sigara içiyor nasıl?
Hı hı.
Öyle tutmuyor ki böyle.
Ben onun ters halini.
Ben ışık tuttum.
Düz halini şöyle.
Zıpla. Baldi o ne Granny. What?
Asansöre gel.
Niye? Kapkaranlık abi.
Hani baldi bulani? Granny.
Aa!
Granny.
Baldi hani?
Bal yok, Granny var.
Baldi.
Hani baldi Granny'ydi?
Adamın canı gitti. Granny.
Ana.
Arkadaşlar ben asansörde kaldım. <laughs> Dipla dipla.
Ben ma macera yaşadım.
Ben de bırt yaşadım. Nyu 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 nyu.
Adamların yarısı kırmızı ya, niye?
Ben büyüyünce sigara içeceğim.
Video bitmedi.
Kızlar da sigara içiyor bu arada.
Biliyor.
Ben de büyüyünce sigara
Ay, ben istiyorum.
içiyorum.
Bu ne?
Miray.
Bu ne?
Televizyonun arkasına.
Niye baba?
Şaka içmiyorsun.
Işıkları söndür.
Ben, bende ışık yok.
Ana! Aşağı düştü.
Adanalar mı lan sen? Adanalar mı lan?
Miraç kim? Babam Babam nasıl?
Evet, cehennem ateşinde yanarsın. Ne olur biliyor musun? Ne olur biliyor musun?
Babam nasıl?
Ne oluyor be?
Cehenneme gidersin, cehennemde kazanın içinde ateş dolu kazanın içine kafanı batırırlar.
Aa!
Lav dolu.
Ne oldu?
Babam, babam kim? Evet, babam.
Tamam ya, tamam tamam.
Ne?
Ama senin işine. Sen bakma.
Baba.
Granny. Görüyorum.
Miraç.
Girelim, daha demin gelmedim ya.
Miraç. Annem uçuyor mu?
Evet.
İçiyor baz.
Bu defa korkmayacağım.
Hı, söyleyeceğim.
Hmm.
Ben yine çatıdayım.
Bu hızlatıcı mı?
Vay.
Totona.
Çatıda yakalayamıyorsun. Çatıda dur. İyi. Ya da ben asansöre çıkacağım.
Abi sizin dediğiniz gelinlikli kız bu mu?
Hayır, bu gelinlikli olan değil.
Hangisi? Olsun kokuyor musun? Hadi video başlamak mı?
Aa!
Asıl video başlamak mı?
Kaç!
Asıl video başlamak mı?
Hayır, benim yarım canım götür.
Bu sigara konusu nereden açıldı? He?
Niye açıldı?
Hayırdır, ne içiyormuş sen? İç de bakayım bir amel defterini kapatayım ben senin. İç iç.
Aa!
Hayırdır, nereden geldi bu konu? İyi bir şey olsa herkes içer değil mi? İyi bir şey olsa.
Oha!
He?
Belki
Yo arkadaşlar, şu an çok
evet.
Vallahi gebertirim bak.
değişik.
Sen gözümü de paylaşın hepinizi bak. Vallahi gebertirim.
Neye?
Hepinizi. Ne içiyorsunuz?
Hayır.
Kimse suyunu içiyor. Kendine göre.
Aa!
İç bak ben ne yapıyorum sana.
Ver. Ne?
Ne?
Bu kim?
Televizyon arkasına.
Anam.
Asrı.
Ne?
O neydi lan? O neydi kız?
Ne neydi?
Oğlum.
Ben biliyorum o zaman diyorum. Biliyorum lan. Abi aslında arkasında paketleyi.
Ben de oradayım.
Anladık ya, bağırabiliyor.
Baba baba baba.
Ya
Ba.
Baba lan baba.
bağırma özelliğim var ne de?
Ba ba ba. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ha ben pırtı gördüm.
Bu arada ben dibindeydim adamın, öldürmedi. Bu arada e, asansörün aman televizyonların üstünde olsam da bir şey yapamıyor.
Ben orada izledim işte televizyonların üstünde.
Biliyor. Biz zaten sizden önceden bulduk onu.
Şıngır tıngır şıngır. Ben biliyordum ki eskiden. Beş yıl önce.
Abim de biliyordu.
Ben altı, altı yıl.
Ben seksen yıl önce.
Ben otuz beş bin yıl.
Yok ben sekiz bin dokuz
Ben
Aa!
yüz.
bebekken de biliyordum, bebekken de biliyordum.
Aa!
Kim o kim kim kim?
Hani pençeli adam var ya, abi orada bir şey.
Selamun aleyküm.
Aa hoş geldin.
Hayır!
Lan sen bir daha oynayamayacaksın ha. Senin sen artık yasaklandı. Sigara. Annesi öyle dedi değil mi? Muhammed. O Muhammed. O ne ne oldu?
Hazırım geliyor.
Gel.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar.
Yapma. Ben öldüm bu arada.
Hmm.
Aa, asansöre girmiş.
Evet. Ne yapacağız?
Neredesin?
Bak buradayım.
Selam.
Ben de geliyorum.
E, tamam. Çok değişik.
Ne bu? Ne bu?
Dun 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 dun.
Ne? Ya bu ne? Ne oluyor söylüyorum ne ne? Ne bu? Ne bu abi? Bu ne?
Alo. Biliyorum. Ben buraya gidiyorum.
Ben de geldim.
Buraya en güzel yer. En güzel yer en sondaki yer.
Ha ben bir, bir yer daha biliyorum.
Asıl ayağını şey yapayım, ayağını şey.
Evet, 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 evet.
Asrın merhaba.
Ben kaldım, ben kaldım, dur.
Merhaba.
Bakın ben ayakkabılarımı giydim.
Bak ben bu taktik işe yarıyor demiştim işte.
Ben buradan arkadaşlarımıza gösteriyorum.
Kim merak ediyor ya?
Baba.
What? Ben öldüm. Ne oluyor?
Nasıl? Ya biri ışık yakmış ya.
Ya evet ya. O ışık yakın Allah bin belasını versin.
Videoda küfür yok bizim.
Küfür mü ettik ya?
Evet.
Yo he.
Onu da demek yok.
Yo he.
Ben değişik bir oyuna girdim. Giren gir. Ah!
Evet.
Hey Asrın. Öbür videoda benim yeni bulduğum vampir oyunu var ya, onu gösteririz.
Tamam. Ne oluyor? Baldi.
Baldi mi? Hani Baldi'miz? Baldi benden hızlı olamaz bu arada. Ben Sonic'im çünkü.
En son ikisi.
Çek çek çek.
Baldi ne yapıyorsun lan?
Korkmuyorum.
Ne yapıyorsun bir kanka?
Korkmuyorum.
Uy ölüyordum var ya, ölüyordum. Kankası. Sonic. Sonic.
Korkmuyorum, korkmuyorum.
Ben tuvaletlere girdim.
Yalan.
Ya bir gidin ben çıkacağım ya. Bal.
Ya ne korkacağım ya?
Baldi'den korkan.
Korkunç mu ya?
Baldi'den korkan onun gibi olsun ya.
Bal, Baldi'den korkan cetvel poposunda cetvelli gezsin.
<laughs>
Ama ay bu yarısı oynuyor.
Asrın kaçıncı kattayız biliyor musun? sekiz milyar milyon trilyon kattayız. Aa.
Korkar mıyım ben bundan?
Turbo.
Şarkısı tatlı. Ama görüşü iğrenç.
Ondan korkan B B C B gidiyor.
Bence de.
Minecraft çeker misin bundan sonra? Ama bu vampir oyunundan sonra.
Tamam da. Hı? Ha, ne oldu ne oldu? Korkuyor musun çocuğum?
Ben Minecraft'a gidiyorum.
Ne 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 ne?
Asrın videoyu bitir. Bitti. Bitsin bitsin bitsin. Çok korktum abi. Ben de Minecraft'a gidiyorum.
Hui! Aa!
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.
Dariri. Dariri.
Asrın
Dariri. Dariri.
video bitir video.
Ve
Arkadaşlar bu sizlerle video bitti, video bitti.
Arkadaşlar bir son veriyorum.
Video bitiyor.
arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben Minecraft'a giriyorum.